Yaz, kış, ne zaman olursa olsun turizm firmaları hayatımızda büyük önem taşır. İşte bir turizm firmasına konuk oluyoruz. Nereye gideceğimizi onlar karar versin diyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Antalya Alanya'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Kadiroğlu Turizm'e konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Fatih Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Fatih Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle efendim bizleri burada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, bizim için de sizleri ziyaret etmek büyük bir keyifti gerçekten. Ee, ben röportajıma öncelikle Fatih Bey'i tanımakla başlamak isteyeceğim. Fatih Bey kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu efendim?
Efendim ben bin dokuz yüz doksan beşte Antalya'nın Alanya ilçesinde doğdum. Sektörle aşağı yukarı üç dört yıldır beraber sektörün içindeyim. Sektöre baba mesleği olarak başladık. Hani babamızdan aldık, babamızla beraber ilerliyoruz. Aile mesleği içerisinde.
Yani bayrak devir teslim derler ya, değil mi?
Aşağı yukarı öyle bir şey ama babamızla beraber onun arkasında, onun çizgisinde ilerlemeye çalışıyoruz.
İzinde gidiyorsunuz. Evet, buradan da babaya da selamlarımızı göndermiş oldum.
Babamıza selam olsun.
Ee, onun da destekleri, emekleri çok büyüktür diyelim. Yani aslında burada baba oğul sırt sırta omuz omuza verilmiş bir mücadele var diyebiliriz.
Evet.
Biraz burayı tanımak istiyorum. Neler yapıyoruz burada?
Biz e, şirketimizin a- e, altında başlangıçta hani turizm olmak üzere turizmin alt dallarında yazları turizmin işte rafting turları olur, bot turları olur. Gelen turistlerimizi taşımacılık şeklinde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bu
Yani turistlerimize ilgilenmeye çalışıyoruz, misafirlerimize.
Evet, çünkü Alanya bölgesi tam bir turistik bölge. Yani dünyanın bile dört bir tarafından gelenler var aslında.
Tabii ki işte hani genel olarak hani bir son birkaç senedir özellikle Rus turistlerimizle ilgili hani taşımacılıkla aklımıza gelebilecek her türlü alanda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
A'dan Z'ye aslında. Yani arz talep meselesi biraz da.
Aşağı yukarı öyle bir şey. Arza göre, ne istediklerine göre istediklerini vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet, neler peki yapıyoruz? Hani bu biraz örneklendirmek gerekirse.
Örneklendirmek gerekirse şöyle yapıyoruz. Havalimanından gelen müşterilerimizi karşılayıp otellerine götürebiliyoruz.
Evet.
Onun dışında acentelerimizin, incoming acentelerinin sattığı biletlerle ilgili turları düzenleyebiliyoruz. Kendimiz turlar düzenleyebiliyoruz.
Evet.
İsteğe bağlı olarak Karadeniz turudur, Olimpos turudur. Herhangi yani aklınıza gelebilecek her çeşit turizmle ilgili tur düzenlemeye Allah'a şükür uğraşıyoruz.
Evet. Ama zor bir sektör yapıyorsunuz burada. Yani yapılabilecek hatalar ciddi sonuçlar doğurabilir. Sizin de mutlaka kriterleriniz vardır. Yani olmazsa olmazlar vardır firmanız adına.
Ya firmamız adına genel olarak disiplin, hani şoförlerimiz olsun, kendi çıtamız var. O çıtanın aşağısına düşmemeye çalışıyoruz. Bir kalite standartı yakaladık. O standart üzerinde yukarıya çıkartıyoruz, aşağı düşmeden ilerlemeye çalışıyoruz.
Yani müşteri memnuniyeti odaklı çalışıyorsunuz aslında.
Aynen, aynen.
Söyleyebiliriz. Yani siz de bir yere bir hizmet almaya gidiyorsunuz mesela.
Tabii ki.
Yani orada ne bekliyorsunuz aslında buraya gelen insanlara bunu uyguluyorsunuz. Empati kuruyorsunuz yani.
Aşağı yukarı öyle bir şey. Yani ben kendim bir şeyden bir şey bekliyorsam, bir hizmetten bir aşağı yukarı bir şey bekliyorsam o hizmeti almak istiyorumdur.
Evet.
O hizmeti alamadığımda kendi tatminsizliklerim oluyor.
Evet.
Bunu gelen kendi misafirlerimize yansıtmamaya çalışıyoruz. Hani ben bir şey istiyorsam o nasıl olacaksa gelen adamlara da aynı şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle. E, peki toplamda kaç personel çalışıyorsunuz burada?
Aşağı yukarı seksen seksen beş arası personelimiz var.
Ciddi bir rakam bu. Ciddi bir istihdam sayısı. Bu konuda tebrik ediyoruz sizleri gerçekten. E, bir de herkes kendi bildiği işi yapmalı. Sektördeki e, son dönemlerdeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi de bu.
Aşağı yukarı.
Mutlaka sizin de görüşleriniz vardır bu konuda. E, babanız olsun siz olun uzun yıllardır bu işin içerisindesiniz. Bir takım şeyler vermeye çalışıyorsunuz ama hani tabiri caizse merdiven altı deriz ya. Bu tip durumlarda olduğu zaman tüketici mağdur oluyor bu noktada. Farklı izlenimler oluyor bu sefer.
Ya tabii ki şimdi yani insanlar bu meslek nasıl bir meslek? Alttan tabandan gelerek ilerleyebileceğim bir meslek. Hani adam neyi var neyi yok satmış, turizme yatırmış, özellikle servise yatırmış, servis taşımacılığına yatırmış. Geliyor buraya hiçbir şey bilmeden, nasıl neyi nasıl yapılacağını bilmeden ya bilinçsiz hareket ediyor.
Bilinçsiz hareket ediyor.
Piyasanın durumunu öldürüyor. Fiyat tarifelerini düşürüyor.
Evet.
Geliyor hani herkesin ekmeğiyle oynuyor ve servisçileri kötü karalıyorlar işin açığı. Zaten hani haberlere de çıkıyor. Gündemimizde var şu anda.
Kötü bir algı oluşuyor aslında.
Yani hani algı genele vuruyor. Herkes hani bir elin beş parmağın beşi de bir değil.
Değil. Hı. Ya o yapıyor değil, her yerde olacak diye bir kayda yok. Böyle bir gerçek var.
Yani katılıyorum.
Biz de işte aslında e, tüketici olarak bunları iyi ayırt etmemiz lazım. Bu da bir gerçek.
Tabii ki.
E, sizin başarınızın sırrı e, Fatih Bey, işinizi severek yapıyorsunuz. Yani yaşıyorsunuz burayı. Bu da çok net belli.
İşimize hani çok sevdiğimizden dolayı yani aşağı yukarı ben kendimi bildim bileli bu işin içindeyim. Hani beş yaşından beş yaşından beri arabanın içinde büyümüş gibi bir şeyim.
Evet. Hani çıraklık deriz ya.
Yani arabadan çıkmıyoruz servis araçlarından. Her zaman içindeyiz, yaşıyoruz. Her yeri biliyoruz, nerede ne yapacağımızı biliyoruz, nerede nasıl davranacağımızı biliyoruz.
Değil mi?
Haddimizi, sınırımızı biliyoruz, ona göre yaşıyoruz.
Kesinlikle. Hedeflere ulaşabildik mi peki? Yani buraları hallediyor muydunuz?
Bu yola çıkarken.
Ya şu anda hedeflerime ulaşamadım. Daha da yani ulaşmam için önümde bir belli bir süre var. O sürede babamın izini yakalamaya çalışıyorum. Daha onun izini yakaladığımı düşünmüyorum.
Evet.
Kendisi kadar iyi olduğumda zaten hani piyasada belli olacağım yani belli olacağım.
Zamanla tabii olabilecek şeyler.
Tabii ki.
Hani bu tecrübeler mutlaka e, üstatta, yani babanızda daha çoktur ama siz de bu yolda ilerliyorsunuz. Bunu görebiliyoruz yani çok net bir şekilde. Bu hedefleriniz yolunda biz de sizlere başarılar dileyelim. Peki Fatih Bey, buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Bugüne kadar gelmişte ve geçmişte bizi destekleyen herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de herkesi buraya davet edelim. Ekran başındaki izleyicilerimizi de.
Herkesi bekleriz.
Yani bir çay içmeye, bir kahve içmeye davet edelim.
Her sıkıntısında, her ne olursa olsun her sıkıntısında gelebilirler. Yardımcı olabileceğimiz, elimizin yettiği herhangi bir şey varsa yardımcı olmaya çalışırız.
Evet, bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatmış olalım efendim. Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum efendim.
Teşekkürler efendim.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Antalya Alanya'dan seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Kadiroğlu Turizm'e konuk olduk ve buradan aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.